Hepinize merhabalar. Önümde gördüğünüz gibi bir dünya malzeme var. Bu malzemelerle ne yapacağız bugün? Bir Meksika tarifi yapacağız. Meksika dediğime bakmayın. Aslında Meksika yemeklerinin hepsi direkt Türk damak tadına uygun bence. Bugünkü de ekstra uygun olduğunu düşündüğüm bir lezzet. Bugün burrito yapacağız. Burrito nedir? Bizim lavaşın bu dürüm var ya, dürümün ağ babası diyeyim sana. Yani şöyle kalın, çok ağır bir şey oluyor. Bilmiyorum ama bittiğinde herhalde yarım kilo falan olur. İsterseniz lafı daha fazla uzatmayalım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, içerisinde dediğim gibi çok fazla malzeme var. Ben şimdi bunun bir tane pilavı var, bundan başlayacağım. Ama birazcık değişik bir pilav. O yüzden de önce malzemelerini doğramakla başlayalım. Normalde beyaz soğan lazım ama şu an bende beyaz soğan kalmadı. O yüzden de kırmızı soğan kullanacağım. Şimdi soğanları şöyle küçük küçük kesiyorum. Bu fare dişi dedikleri kıvamda. Şöyle soğanları küçük fare dişi dedikleri kıvama getirdik. Şimdi bu kabın içerisine alıyorum bunları. Bunun içerisine de birazcık çiçek yağı, biraz da tereyağı koyacağım. Evet arkadaşlar, ben burada o elektrikli tencereye koydum onu. Şu an ufak ufak soteleniyor. Birazcık da sarımsak ekleyeceğim içerisine. Şöyle yaklaşık 2 diş kadar sarımsak ekliyorum. Şimdi diğer tarafta soğanlarla sarımsaklar yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Onlar biraz kavrulduktan sonra pirincimi ekleyeceğim. Tavuk suyu ve bir pilav yapacağız orada. Bu arada bir malzeme daha var. Limon kabuğu. Ben şöyle çok ince ince kesiyorum limonları. Bu arada limon kabuğunun o içerisindeki beyaz kısmını aldım. Bu kısım daha böyle bitter olur. Biraz yoğundur onun aroması. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şöyle limon kabuklarını da minicik parçalar haline getirdim. Evet. Burada soğanlarla sarımsaklar kavruldu. Şimdi içerisine limonları da atıyorum. Bir bardak yıkanmış pirincimi de atıyorum. Ben Yasemin pirinci kullanacağım bugün. Evet, pirinçlerim de birazcık kavrulup kokusu çıktıktan sonra şöyle bir bardak et suyu, daha doğrusu tavuk suyu ekliyorum üzerine. Biraz da bir yarım bardak daha ekleyeceğim. Bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Şimdi kapağı kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi pilavı koyduk. Pilav olurken biz de artık soslarımıza ve salatalarımıza geçebiliriz. Şimdi öncelikle sour cream'e alternatif bir sosum var. Bence sour cream'den daha lezzetli oluyor bu. Bunda kullanacağımız malzeme yaklaşık 2-3 kaşık kadar süzme yoğurt. Bunun üzerine yarım paket krema. Şöyle bir yarım limonun suyunu ekleyeceğiz içine.
Biraz da tuz. Arkadaşlar tuz birazcık damağınıza göre. Yani yavaş yavaş eklemenizi tavsiye ederim. İsteğe bağlı karabiber de koyabilirsiniz biraz. O da gidiyor. Şimdi bunu şöyle güzelce kıvam alana kadar çırpıyoruz. Evet. Şu an kıvam tamam. Şöyle bakın. Tamamen kremsi, pürüzsüz bir hal alana kadar çırptık. Bir tadına bakın. Şu an benimki tam istediğim kıvamda. Bu sosu kenara alabilirim. Şimdi arkadaşlar ikinci sosumuza geldik. Bu avokado ile, olgun avokado ile yapılan bir sos. Bunun adı da guacamole. Önce bir tane yeşil biberimin içini güzelce temizliyorum. Şimdi arkadaşlar çok küçük küçük doğrayacağız. Yani şu benim biberlerim geniş olduğu için bunlar bile fazla diyebilirim. Şöyle bir daha böldüm. Ondan sonra da şöyle küçük küçük. Yani bu salatalarda ne kadar az içerisinde hissedilirse o kadar güzel oluyor bana göre. Evet. Biberlerimi kabımın içerisine alıyorum. Şimdi soğan olarak ben taze soğan çok yakıştırıyorum. Beyaz soğan da kullanılabilir ama bence en güzeli taze soğan oluyor. Size de öyle tavsiye ederim. Yine çok ince ince. Yeşil kısımlarını kullanmıyoruz arkadaşlar. Sadece beyaz kısımlarını iki dal benim için yeterli olacak. Bunları da yine içerisine aldım. Şimdi olgun avokadolarım var. Avokadolar çok bile olmuş artık. Bak şu an rahat rahat çıktı. Şöyle avokadoyu da burada birazcık küçülteyim. Biraz fazla bile olmuş artık. Biraz daha dursa bunlar ölür. Evet arkadaşlar, şöyle avokadoyu da püre hale getirdim. İçine aldım. Şimdi bunun içerisine limon. Şöyle bir hemen hemen yarım limona yakın bir limon sıkıyorum. Sonra da böyle bir çatal yardımıyla bunu güzelce karıştırıyorum. Buna bir avokado daha alacak gibi ama şöyle bir karıştırayım. Aynen, avokado daha koyarsam daha da güzel olur. Şu da zaten iyice olmuş. Bunu da hemen içine ekleyelim. Evet, bunları da üzerine ekliyorum. Bu arada biraz da tuz eklemem lazım. Biraz da karabiber. Ben guacamole'nin içine normalde de arkadaşlar domates koymuyorum. Yani isteyen koyabilir belki ama zaten pico de gallo yapacağız yanına. O yüzden de buna domates girmeye gerek yok. Ben normalde de açıkçası hiç sevmem domatesle. Bunu da kenara aldık. Son olarak bizim kaşık salataya benzeyen, çoban salataya da benzeyen bir pico de gallo dedikleri bir salata daha var arkadaşlar. Şimdi bir de bundan yapacağız. Şimdi bunun Şöyle keselim. Bunda domatesin şu sulu kısımlarını biraz almamız gerekiyor. Bunları şöyle bir kaşık yardımıyla alıyorum. Bu böyle çok aşırı sulandırmaması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden de bu sulu kısımlarını almak iyi oluyor. Ondan sonra geri kalan kısımları yine küçük küçük doğruyoruz. Evet, domateslerimizi doğradık. Bunları bir kaba alıyoruz. Şimdi yarım soğan yine küçük küçük doğruyorum. Kırmızı soğan tercih ederim. Size de tavsiye ederim. Çünkü kırmızı soğanın suyu olmaz arkadaşlar. Soğanları da aynı şekilde kabımın içine alıyorum. Son olarak maydanoz. Sap kısımlarını atıyoruz. Geri kalan kısımları ince ince doğruyoruz. Evet arkadaşlar, maydanozum da tamam. Bunu da üzerine alıyorum. Bunun da üzerinden sadece limon sıkıyorum. Bu kadarı yeterli. Şimdi salatalarımız, soslarımız hazır. Artık etimize geçebiliriz. Şimdi geldik etimize. Bugün benim şöyle bir pikanyam var. Evet, bu arada pilavımız pişti. Şimdi ben pikanya kullanacağım. Pikanyayı da şöyle bugün ince ince keseceğim. Normal şartlarda bunu flank steak'le falan yapıyorlar veya skirt'le yapıyorlar. Bizim bugün kullanacağımız etimiz pikanya. İnce ince kesme sebebim de şu. Normalde bunu böyle steak gibi pişirip sonradan dilimlediğinde dürümün içerisinde o çiğnemesi biraz daha zor oluyor. Çünkü yanındaki her şey yumuşak. Sadece et diğerlerine göre daha sert kalıyor. Bana göre böyle hepsini beraber çiğneyip yutmak zevkli bir şey. O yüzden de ben bugün böyle yaprak şeklinde keseceğim ve bu şekilde pişireceğim. Maşallah iyi de yağ varmış yani pikanyada. Ben şöyle şu kadarını bir alayım. Şu kısım pikanyanın biraz daha kıymetli kısmı. Özellikle şurası. O yüzden bu tarafı ona kullanmayacağım. Şimdilik bana bu kadarı yeterli. Çok fazla yağı var. Bu yağı da ziyan etmeyeceğim. Şöyle ayıralım. Bu kadar yağını kullanmayacağız. Evet arkadaşlar, bu kadar et bana şu an yeterli olur. Bunları pişireceğiz. Şimdi bu tabi isteğe bağlı. Normalde bunu böyle sarımsak, az zencefil bir de soya sosuyla marine ediyorlar. Bunu ister yapın ister yapmayın. Ben ufaktan dokunduracağım ama bu size kalmış. Yani bu kadar karışık bir şeyler istemiyorsanız yapmayı da bilirsiniz. Şimdi pilavım bitti. Ben etlerimi de pişirmeye geçeyim. Ondan sonra artık toplamaya geçelim. Şöyle etlerimi ayarladım. Şimdi bunun üzerinden şöyle tuzluyorum. Ben de vazgeçtim. Soslayacaktım. Aslında burada hepsi hazırdı. Ama boş ver ya. Şimdi pikanya güzel et. Açıkçası böyle yancılara, hani yancı lezzetlerle bastırılmaya ihtiyacı yok. O yüzden de ben koymayacağım. Ama hani daha böyle kıymetsiz etlerden yapıyorsanız isteğe bağlı birazcık soya sosu.
Birazcık sarımsak, biraz da zencefil ekleyebilirsiniz. Ben her zaman yaptığım gibi tuz, karabiber ve sarımsak tozu. Bugün bu şekilde yapacağım. Bu arada döküm tavamı bir taraftan ısıtıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle fasulyeleri mikrodalgada ısıttım. Bunlar hazır fasulye zaten. Bu arada pilavımız da oldu. Ona da bir bakalım. Şöyle göstereyim. Evet. Birazcık havalansın. Evet. Şöyle kapağı açık kalsın birazcık. Hava alsın, buharını atsın. Son olarak artık etlerimizi pişirmeye geldik. Tavamız da kızdı. Etleri tavaya koyuyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle etlerin suyu üstlerine havuz olmaya başladı mı bu artık çevirmeniz gerektiği anlamına geliyor. Bak. Bu artık diyor ki beni çevir. Bak. Görüyor musun? Bak bu diyor ki beni çevir. Bunların bak biraz daha var. Bak bunu çevirme zamanı gelmiş. Bunlar artık tamam arkadaşlar. Yani çok fazla pişirmeye de gerek yok. Sonuçta pikanya. Bakın suları üstündeyken bunları almak lazım. Arkası da gayet güzel kızarmış. Bunları artık topluyorum ben. Hemen şu ikinci partiyi de atalım. Birkaç parça daha etim var. Bunları da hemen atıyorum. Evet, bu etleri de pişiriyoruz. Ondan sonra toplamaya geçiyoruz. Bütün malzemelerimiz hazır. Artık burrito'yu toplamaya geçebiliriz. Ben şöyle içine birazcık et hazırlamak istiyorum önden. Burada bu arada yönlerine dikkat ederek keserseniz yumuşak olur. Yönlere dik açıyla kesiyoruz biliyorsunuz. Kanalda pikanya tarifleri var. Pikanya çok lezzetli bir ettir. Ama yumuşak yemek istiyorsanız kurallarına dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi artık dürümü toplayalım. Evet arkadaşlar, şimdi önce şöyle sour cream veya işte bizim kremalı yoğurdumuzla başladık. Ondan sonra üzerine bunun Meksika fasulyesi giriyoruz. Özellikle bakın şu bölgeye yapıyorum. Her yerine taşırmak istemiyorum. Çünkü sonradan dürmesi çok zor oluyor. Benim biraz elimde ayarsız, çok bol malzemeli şey sevdiğim için malzemeyi basıyorum. Ondan sonra da kapatamıyorum dürümü. Bu sefer öyle bir şey olsun istemiyorum. Şimdi bunun üzerine şöyle etlerimiz geliyor. Burada şu katman olayına da dikkat etmek gerekiyor ki güzel de bir görüntü çıksın ortaya. Evet arkadaşlar, şimdi üstüne şu guacamole çok lezzetlidir. Görüntüsü hiç güzel değil ama gerçekten lezzeti bence çok güzel. Ben çok seviyorum. O yüzden de birazcık bolcana koydum. Normalde arkadaşlar pilavı en alta koyacaktım. Gözümün önünde olmayınca unuttum. Şimdi bunun üzerine şöyle pilavı alıyorum. Normalde sırayı yanlış yaptım. Bak kabul ediyorum ama olsun. Sonuçta hepsi mideye gidecek. Problem yok. Son olarak da Şu bizim tablacı salatası gibi pico de gallo koyuyorum üzerine ve peynir. Şöyle üstünden peyniri gömüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle kallavi bir dürüm oldu. Yine bak abarttım ya, yine abarttım ya. Ya vallahi var ya, şu elimin ayarı yok ha. Gerçi bu da böyle şimdi. Bu burrito dediğin zaman böyle. Şimdi malzemeleri şöyle alta tıkıştırdım. Dipten kendime doğru çektim. Şöyle kıvırıyorum. Şu yanlarını da içeri doğru bastırıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde de yapabilirsiniz ama şu an en alt yani en üst katta benim peynirim var. Ben az önceki tavaya şöyle bunu birazcık bastırıp o peynirleri eritmek istiyorum. Bu sırada da Hacı Baba'yı çağıralım. Biraz sonra tadımda görüşürüz. Evet Hacım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana şöyle koca bir bohça yaptım. Bohça. Arkadaşlar şöyle bir tartalım bak kaç kilo geliyor. Bir görelim. 623 gram. Bu arada bak size şunu da göstereyim. Peynirin altta kaldığı kısmı şöyle mühürledim. Hem buradaki peynir eridi hem buraya bir dikiş attı. Şimdi öyle kolaydan parçalanmıyor. Şöyle alalım.
Hadi bakalım.
Şimdi hacım şöyle ortadan şunu bir bölelim. Evet, açıyorum. Bak benden önce siz gördünüz. Nasıl?
Muazzam abi.
Kat kat gözüküyor mu?
Kat kat gözüküyor.
Evet arkadaşlar.
Hakikaten lan.
<laughs> Tam olmuş vallahi. Evet. Şimdi hacım dur bakalım. Bir fotoğraf alalım YouTube için, biraz sonra geliyoruz. Evet Hacı Baba. Böyle bir şey gördün mü Allah'ını seversen?
Görmedim de benim şimdi bunları merak ediyorum.
<laughs>
Bu ne?
Al bakalım birini.
Ya çok be ya.
Al ya, al ya. Şimdi bir ısırık aldıktan sonra görürüz.
Aa,
Arkadaşlar gerçekten çok güzel olmuş. Katman katman.
haydi biz.
Bak şöyle bir daha göstereyim. Gördüğünüz gibi katman katman çok güzel gözüküyor. Müsaadenizle. Bismillah. Vallahi öyle bir kilit atmışım ki bak. Hiçbir türlü dağılmıyor. Çok güzel oldu. Bismillah.
Çok doyurucu be ya.
<laughs> Yok yok yani.
Acayip ya çok.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten çok malzemeli. Şimdi bak ben mesela karışık malzemeleri seven biriyim. Ama bunu herkes yemez. Yani mesela benim hanım bunu asla yemez yani. Bu kadar karışık malzemeyi bir arada yemez. Bazı insanlar için bu mide bulandırıcı bile gelebilir bence. Ben şahsen severim. Yani normalde de böyle karışık. Mesela tatlı tuzlu falan çok karıştırmam ben ama böyle bu tarz lezzetleri birbiriyle karıştırmayı severim. Baktığınız zaman içerisinde et, işte pirinç, pilav, kendine has bir pilavı var. İşte Meksika fasulyesi, üzerine de sos ve salata. Yani baktığın zaman hiçbir yabancı bir şey yok. Ama yine de böyle krem gibi bir hissiyat var. Isırdığın zaman ağzında böyle hepsi krem gibi birbirine dağılıyor.
Beğendin mi acaba? Sen normalde böyle karışık şeyleri sever misin?
Ben de pek sevmem ama güzel.
Evet. Yani ben şimdi karışık sevdiğim için açıkçası benim yorumum çok objektif olmayabilir.
Ahmet Emin?
Sen?
Sadece pilav fazla geldi abi bana.
Ben...
Ama hani böyle ulan niye koymuşlar diyeceğim bir şey mi, kesinlikle değil.
Evet. Normalde mesela içine pilav koyduğunu gördüğüm zaman bana saçma gelmişti. Bu ne lan? Her şeyi tıktılar içine gibi düşünmüştüm. Ama ben de aynı düşünüyorum. Yani içerisinde ya bu pilavın burada ne işi var dedirtmiyor. Ha, koyarsın koymazsın. Yani biz şimdi orijinali gibi olsun diye her şeyini kuralına uygun yapmaya çalıştık. Ha, bence güzel. Ben açıkçası beğendim ve bunu yerim yani.
Ben ilk defada böyle bir şey gördüm ben.
Ya zaten bu buranın değil, bu Meksika'nın hacım. Meksika tarafından bir dürüm bu.
Allah Allah.
Yani bizim buranın lezzeti değil. Ama artık bu lezzetler hani evrensel oldu.
Ulan ne işine?
Bütün her yerde bu tür, mesela Bursa'da bile bunu yiyebileceğin mekanlar bulabilirsin artık. Yani artık dünya mutfağı sınıfına girdi diyebiliriz. Arkadaşlar zor değil. Burada sadece şunu söylemeyi unuttum. Benim kullandığım lavaşlar 33 santimlik burrito lavaşı. Bunu bulması biraz zor oluyor. Metro Market'te var. Onu size söyleyeyim. Almak isteyen arkadaşlar fazla aramasın. Çünkü biz bayağı aradık. Küçük lavaşlarla da sıkıştırması falan iyi olmuyor. Boyutu vesairesi orijinali gibi olmuyor.
Bu zaten bunu güzel saramadın mı bitti. Ben şiş koyucu diyecektim ama yapıştırdı bu.
Aynen. Yok. En son işte tavayı da arkadaşlar o kendi sıcaklığı var ya, en son bir kademede o şekilde yakıyorum. Çünkü hemen yanar. Hem bu arada bakın peynir tamamen içinde eridi. Koyduğumuz peynir. Hem de orayı mühürlemiş oldu. Gerçekten lezzetli bir şey oldu. Hacım afiyet olsun.
Eline sağlık. Bir şey daha gördük.
<laughs> Bir şey daha yemiş olduk. <laughs> Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet ol.
Hoşça kalın.
Vay anasını ya.
Hacı baba.
Çok yeme lan, çok yeme oğlum lan. Bugün kaçırdın ölçüyü ya.